Var. Köpeklerimiz. En eski köpeğim Kral. Banyolarını yaptırdık, yıkadık. Tertemiz oldular. Son gelen yavru köpeklerimiz Hanlı soyu. Cüneyt Çaylak'taki Karo'nun kardeşi Edirne'de. Bu da Hanlı soyları.
Ha, serinledi de hava sıcak ya, serinlediler.
Karaca. Hava sıcak, yıkadık bunları. Bu da efsane Aksaraylı Çakır'ın oğlu. Yüzü gözü yara, hep gece salıyoruz. Rahat durmuyor herhalde. Panda. Panda. Sen niye rahat durmuyorsun lan? Evet arkadaşlar. Sizce tip olarak, fenotip olarak hangi köpekler daha iyidir? Aksaraylı Çakır mı? Hanlılar mı? Kral mı? Yorum yaparak bunları bize bildirirseniz memnun oluruz. Karo. Küçük Karo.
Bütün bunların para hesaplarını verelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanala abone olup destek verirseniz memnun oluruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.